Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere Garanti mobil bankacılık uygulaması üzerinden ek hesap, esnek hesap nasıl açılır, nasıl başvurabiliriz onu anlatmaya çalışacağım. Uygulamaya giriş yaptıktan sonra sol altta hesap ve kart kısmı var arkadaşlar. Oraya tıklıyoruz. Ve burada avans hesap diyor arkadaşlar. Avans hesaba giriş yapıyoruz. Burada avans hesabınız bulunmamaktadır. Sağ üst köşedeki artı butonuna tıklayarak hemen başvuruda bulunabilirsiniz diyor. Yeni başvuru yap kısmı var arkadaşlar. Oraya tıklıyoruz. Ve burada vergi türü diğer oluyor. Kredi amacı şahsım için oluyor arkadaşlar. Buraya da talep edilen limiti, yani ne kadarlık bir avans hesap istediğinizi belirtiyorsunuz. Buraya giriş yaparak arkadaşlar devama basarak başvuruyu gerçekleştiriyorsunuz. Onaylandıktan sonra ek hesabınız aktif oluyor. Avans sonrasında kullanabiliyorsunuz. Evet, videomuz bu kadardı. Hoşça kalın.